Arkadaşlar merhabalar. Orijinal yayınlarının T Y T Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine polinomların birinci testiyle devam ediyoruz. Aşağıdaki ifadelerden hangisi gerçek katsayılı polinomdur? E, polinom olması için arkadaşlar bizim iki tane kuralımız var. Ne? Katsayılar reel sayılı olacak, reel sayı olacak arkadaşlar. Bir de x'in kuvvetleri doğal sayı olacak. Bunların ikisini sağladığı takdirde biz ne diyoruz? Polinom diyoruz. Şimdi e, ax polinomuna bakacak olursam bu x üzeri bir bölü ikidir. E, bir bölü iki arkadaşlar x'in kuvveti doğal sayı olmadığından dolayı o yüzden bu polinom değildir. Bx'e bakalım. Bunu da arkadaşlar x üzeri eksi bir şeklinde yazarım. X'in kuvveti burada eksi bir doğal sayı olmadığından dolayı bu da polinom değildir. Bu e, kök eksi iki e, arkadaşlar gerçek katsayılı olmaz değil mi? Kök eksi, kökün içi eksi olmaz reel sayılarda. Bu ancak e, karmaşık sayılarda mümkündür. O yüzden bu reel sayı e, katsayılı değil arkadaşlar. O yüzden polinom olmaz. Burada dx, bakın değişkenimiz x. Burada arkadaşlar y herhangi bir değişken olmadığı için biz bunu ne yapacağız? Sabit terim olarak alacağız. Bakın şurası x değil mi? Burası dx değil de bakın dy olmuş olsaydı y üzeri eksi iki. E, o zaman bakın eksi iki doğal sayı olmadığından dolayı polinom değil diyecektim ama burası x de, y değil de x olduğundan dolayı bizim değişkenimiz ne? X. O zaman burada arkadaşlar x üzeri sıfır var deriz. E, bu sabit polinom olmuş oluyor. Tamam. O yüzden bu polinomdur. Sabit polinom da olsa polinom yani sonuçta. Burada da yine benzer mantıktan eksi iki doğal sayı olmadığından dolayı polinom değildir. Tamam. Peki şu iki üzeri x arkadaşlar polinom mudur? Px eşittir iki üzeri x olmuş olsa polinom mudur? Polinom değil, değil mi? X'in aşağıda olması lazım arkadaşlar. Şöyle olsa tamam. E, x'in aşağıda olması lazım. Yukarıda olduğu zaman tanıma uygun değil zaten. Tamam. Geldik ikiye. İfadesi bir polinom olduğuna göre n'nin alabileceği değerler toplamı kaçtır diyor. Katsayılarda zaten herhangi bir problem yok arkadaşlar. O yüzden ne yapacağız? X'in kuvvetlerinin doğal sayı olması lazım. Yani n bölü iki eleman doğal sayı olacak. Bir de altı bölü n eleman doğal sayı olacak. Burada arkadaşlar ikiye bölünebilmesi lazım. Yani n'nin sıfır, iki, dört, altı, sekiz, on bu şekilde gidecek arkadaşlar. Nereye kadar gidecek? O e, buradaki koşuldan bakacağız burada. N burada ne olabilir? bir, altıya bölünebilen iki olabilir, üç olabilir. Bir de ne olacak arkadaşlar? altı olabilecek. Değil mi? E şimdi ortak olan ifadelere ben bakacak olursam hangileri ortak? Bakın ikiler ortak. Başka altılar ortak. Değil mi arkadaşlar? O yüzden n değerimiz iki ile altı olabilir. Bunların toplamını istiyor. Doğru cevabımız E şıkkı.
Gelelim üçüncü soruya. Polinomunun katsayılar toplamı kaçtır? Katsayılar toplamı dediği zaman arkadaşlar biz x yerine bir yazacağız. Bak aman aman şuraya p'nin içerisine bir yapmaya çalışmayacağız. X gördüğüm yere bir yazacağım. X yerine bir yazacak olursam ne olacak? P sıfır olacak arkadaşlar. bir yazarsam eksi iki çarpı birin karesi artı üç çarpı bir artı beşten eksi iki artı üç artı beşten arkadaşlar ne gelecek? altı gelecek. Doğru cevabımız D şıkkı. Geldik dörde. E, polinomu veriliyor diyor. Buna göre Px polinomunun sabit terimi kaçtır? Bunda da sabit terim diyorsa x yerine sıfır yazacağız arkadaşlar. Tamam mı? Yani şu içerisinde sıfır yapmaya çalışmayacağız. Ee, şurada x gördüğüm yere sıfır yazarsam bakın ben ne, ne yapmaya çalışacağım arkadaşlar? P sıfırı elde edeceğim. Tamam. Sabit terim Px polinomunun sabit terimini diyor ya. Nerede yazacağım? Şurada x gördüğüm yere sıfır yazacağım. O zaman benden P sıfırı e, istemiş olacak arkadaşlar. O zaman şu içerisinde sıfır yapmak için x yerine ne yapmam lazım? X eşittir eksi iki yazmam lazım. Eksi iki yazacak olursam P sıfır eşittir üç çarpı eksi ikinin karesinden ne gelecek? dört gelecek. Eksi eksi iki yazdım artı dört. on iki artı iki artı dörtten on sekiz gelmiş olacak. Doğru cevabımız E şıkkı. Geldik beşe. Bu sabit polinom olduğuna göre m çarpı n kaçtır diyor. E, sabit polinomsa arkadaşlar x diye bir e, ifade olmaması lazım. X'li terimlerin olmaması için bakın m yerine eksi bir yazarsam burası patlar. E, n yerine üç yazarsam burası da patlamış olacak. Ne olacak arkadaşlar? Px eşittir beş olmuş olacak. Değil mi? E, sabit polinomumuz neymiş? beşmiş. M çarpı n'yi istiyor ama bizden. Eksi bir çarpı üçten eksi üç gelecek. Doğru cevabımız C şıkkı. Geldik altıya. Her x gerçek sayısı için diyor. Bakın böyle bir eşitlik verilmiş. Buna göre m artı n artı k toplamı kaçtır? Polinomların eşitliğinden arkadaşlar bakın sol tarafta x kareli ifade var. Sağ tarafta x kareli ifade yok. O zaman bu eşitlik sağlanmaz. Nasıl sağlanır? Ben m yerine bir yazıp da burası arkadaşlar sıfır olursa, yani x karenin katsayısını ben sıfır yaparsam o zaman sol tarafta x kareli bir ifade de kalmamış olur. Burada bakın x'li terimlerin katsayılarını eşitleyecek olursam burada x'li terim n eksi iki, burada da üç. Yani n eksi iki üç, n de buradan beş olacak. E, sabit terimleri de birbirine eşitlerim. K eksi bir de ne olacak arkadaşlar? iki olacak. K da buradan üç olacak. E bunların üçünü de toplayacak olursam ne gelecek? dokuz gelmiş olacak. Doğru cevabımız B şıkkı. Geldik yediye. P üç x artı bir eşittir. Bu olduğuna göre P on değeri kaçtır? Peki ben içerisine on yapmak için x gördüğüm yere ne yazmam lazım? üç yazarsam bu iş oluyor herhalde. X eşittir üç için P üç çarpı üç dokuz, dokuz artı birden on gelecek. iki çarpı üçün karesinden dokuz gelecek. Eksi dört çarpı üç artı bir. Buradan da on sekiz eksi on iki artı birden yedi gelecek. Doğru cevabımız B şıkkı. Geldik sekize. Polinomunun derecesi kaçtır? Dereceyi biz nasıl buluyoruz arkadaşlar? X'in kuvveti en büyük hangisi ise değil mi? E, derecesi odur arkadaşlar.
Bakın buradan ben dereceyi arıyorum ya. X artı ikinin küpünün açılımını yapmama gerek yok. En büyük dereceli katsayı ne, ne gelecek? Terim, terim x küp gelecek değil mi? Tabi yanları da olacak arkadaşlar da benim için en büyük terim e, değişkenin kuvveti önemli. O yüzden de ne gelecek? X küp gelir en fazla. Şuradan da bakın şuradan da x kare gelecek. Şu eksi birin dereceye bir katkısı olmayacak arkadaşlar. Değil mi? Eksi x üzeri yedi. Bunları çarptığım zaman x üzeri beş eksi x üzeri yedi gibi bir ifade gelmiş olacak. Tabi devamı vardı arkadaşlar. Şu küpün açılımından dolayı önemli değil. Biz derece arıyoruz. Derecede bakın ne olacak? X'in kuvveti en büyük ne? yedi. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı. Geldik dokuza. Der Px eşittir iki olduğuna göre ne demek bu? Px polinomunun derecesi ikiymiş. Yani Px eşittir x kare gibi bir şey. E, kat sayısı falan çok da önemli değil. Biz dereceden bahsediyoruz arkadaşlar. Tamam mı? X kare olarak ben alabilirim. Ee, peki p eksi üç x ifadesi, şuradaki ifade. Dereceye herhangi bir katkısı olur mu? Şuradaki eksi üçün falan olmaz. Niye? X gördüğüm yere şurada eksi üç x yazacak olursam bakın burası dokuz x kare olmuş oluyor. Değil mi? Bakın bu e, eksi üç sadece katsayıya etki ediyor. Ama benim işim zaten katsayıyla değil arkadaşlar. Dereceyle. O yüzden buradaki eksi üçü silebilirim. Tamam. Burada ne olacak? Kuvvetinden dolayı arkadaşlar, dördüncü kuvvetten dolayı burada da x üzeri dörtlü bir ifade gelecek. Gerisi önemli değil. Çarpı burada da x kareli ifade gelecek arkadaşlar. Katsayısı hiç önemli değil. Bunları çarpım durumunda olduğundan dolayı kuvvetlerini toplarsam x üzeri altılı bir şey gelecek. Derecesi de altı olmuş olacak. Doğru cevabımız D şıkkı. Geldik ona. E, iki tane e, model verilmiş arkadaşlar. Üçgen ve dikdörtgen. Tamam. Bunlar birer polinom belirtmektedir. Buna göre diyor bu çarpım polinomunda x küplü terimin katsayısı kaçtır? Şunu nasıl ifade edeceğiz arkadaşlar? Bakın ax kare artı bx artı c ya. Burada a dediğimiz bir, b dediğimiz iki, c dediğimiz üç. Yazalım bunları. X kare artı iki x artı üç ifadesi gelecek. Çarpı şunu da yapalım. Burada da e, ne olacak arkadaşlar? Mx küp artı iki x artı k ifadesi. M dediğim bir, N dediğimde arkadaşlar burada ne olacak? iki e, olmuş olacak. Şurada şunu yazalım. Nx şurası. Nx artı k. Tamam. Şimdi M yerine ben bir yazacak olursam ne olacak? X küp olacak. Artı N gördüğüm yere de iki yazarsam iki x, K yerine de sıfır yazıyorum. Zaten bu şekilde geldi arkadaşlar. Anlaştık. Şimdi buradan e, en büyük dereceleri hangisi? X kare. Buradan da x küp arkadaşlar. Değil mi? E ben bunların çarpımından ne gelecek? X üzeri beşli ifadeler gelecek. Tabii x üzeri dörtlü, x küplü ifadeler falan gelecek ama en büyük derece e, ne olacak arkadaşlar? beş olmuş olacak. Tabii bizden yani x küplü terimin katsayısını istiyormuş arkadaşlar. Tamam mı? Özür dilerim. Dereceyi istemiyormuş. Anlaştık. Ben o zaman bakın x küpü nasıl elde ederim? X küpü nasıl elde ederim?
X kare ile iki x'in çarpımından elde ederim. Değil mi? Ne olur? iki x küp olur. Başka artı e, şuradan elde edebilir miyim? iki x ile herhangi bir sayıyı çarptığım zaman x küplü bir terim elde edilmez. E, o zaman bir de şurada üç ile x küpü çarparsam x küplü terim elde ederim. Buradan da ne olacak? beş x küp olacak. X küplü terimin katsayısı beş olmuş olacak. Doğru cevabımız C şıkkı. Geldik on bire. Bir Px polinomu verilmiş olduğuna göre Px artı üç polinomunun katsayıları toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar katsayılar toplamı dediği zaman biz ne yapacaktık? X yerine bir yazacağız. Nerede? Şu polinomda. X yerine bir yazarsam P dördü sormuş oluyor. E, P dördü elde edebilmek için X gördüğüm yere ne yapacağım? Şurada dört yazacağım. P dört, X yerine dört yazarsam bakın burası sıfır olmuş olur. Burada beş olmuş olacak. Tamam. Demek ki P dört neye eşitmiş? beşe eşitmiş. Doğru cevabımız D şıkkı. Geldik on ikiye. Px ve Qx polinomları için diyor. Px polinomunun derecesiyle Qx kare polinomunun bakın e, çarpımları ne olacakmış? Derece olarak yedi olacakmış. O zaman Px eşit, e, arkadaşlar derecesi m olsun. E, Qx'in derecesi de ne olsun? N olsun arkadaşlar. Tamam. Şimdi bakın Px ile yani x üzeri m çarpı Qx kare. Bakın Qx buysa Qx kare ne olur? Qx kare e, ne olacak? X gördüğüm yere x kare yazacak olursam bir de n'si var. X üzeri iki n olmuş olacak. Biz pratikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Buradaki iki ile buradaki n'yi çarpıyoruz. Tamam. E şimdi bakın x üzeri iki n ifadesi olmuş oldu. Bu da derece yedi ya. Yani x üzeri yedi olarak yazdım. E buradan da arkadaşlar buna çarpım durumunda x üzeri m artı iki n eşittir x üzeri yedi. Tabanlar eşit. O zaman üstleri de eşitleyeceğim. M artı iki n'nin yediye eşit olduğunu ne yaptık? Bulduk. Şimdi şu sağ tarafa geçecek olursak px artı iki. Şimdi şu artı ikinin dereceye bir katkısı yok. Değil mi arkadaşlar? O yüzden x üzeri m olacak burası. Burası da qx'te x üzeri n demiştik. Burada derecesi dört olduğundan dolayı x üzeri dörtlü bir şey. Buradan da x üzeri m eksi n eşittir x üzeri dört. Buradan da tabanları eşit değil mi? Kuvvetleri de eşit olacak. M eksi n'nin dörde eşit olduğunu bulduk. Tamam. M artı iki n eşittir yedi. M eksi n eşittir dört olacak. Taraf tarafa çıkartırsam m'ler birbirini götürecek. üç n eşittir üçten n eşittir bir gelecek. E o zaman arkadaşlar şu altta yerine yazacak olursam m de buradan ne gelecek? beş gelmiş olacak. Peki bizden ne istiyor? Şunu istiyor. Der px. E px neydi arkadaşlar? X üzeri m idi. E m'yi de beş buldum. X üzeri beş olacak. Çarpı x küp var yanında bir de. Bunları da arkadaşlar üstlerini toplarsam x üzeri sekiz olacak. Bunun derecesi de ne olacak? sekiz olmuş olacak. Doğru cevabımız D şıkkı. Geldik on üçe. Bu eşitliği sağlayan m değeri kaçtır diyor. E şimdi arkadaşlar bakın şurada payda eşitleme işlemi yaparsam bunu da x eksi iki ile genişletiyorum. iki x eksi m bölü E, x kare eksi üç x artı iki eşittir bir bölü, bakın e, daha doğrusu bir bölü değil, x eksi bir artı x eksi iki bölü x eksi bir çarpı x eksi iki gelecek ya, onu da açtığım zaman x kare eksi üç x artı iki ifadesi gelmiş olacak. Bakın paydadaki ifadeler birbirine götürmüş olacak. iki x eksi m eşittir. Buradan da iki x eksi üç gelecek. iki x'ler birbirini götürecek. M değerini üç olarak bulabiliriz arkadaşlar. Doğru cevabımız C şıkkı. Tamam. Geldik on dörde. Bakın böyle bir modelleme verilmiş arkadaşlar. Buna göre o zaman bunu nasıl modelleyeceğiz biz? Şöyle x kare artı a bölü x eksi iki. Peki bunu nasıl modelleyeceğiz? X küp eksi b bölü x eksi a şeklinde e, modelleyeceğiz. Peki bizden ne istiyor arkadaşlar? B bölü a e, ifadesini isteyecek. Yani benim o zaman b ve a'yı ne yapmam lazım? Bulmam lazım. Tabi bunlar da arkadaşlar birer polinommuş. E, polinomsa bir kere şu x kare artı a'nın x eksi ikiye tam bölünebilmesi lazım. E, o zaman arkadaşlar ben a yerine ne yazmam lazım? Şimdi ben a yerine eksi dört yazarsam niye? Bakın o zaman ne olacak? X kare eksi dört bölü x eksi iki olacak. E buradan da arkadaşlar bunun polinom belirtebilmesi için çarpanlarını ayırıyorum. X eksi iki çarpı x artı iki şeklinde bölü x eksi iki. Bakın x eksi ikiler birbirini götürürse e, ne kalacak? Sadece x artı iki ifadesi kalacak. Bu polinom mu? Polinom. Evet. O zaman a'yı eksi dört yazdığımız zaman bir problem yok. Şimdi şuradaki ifadeye bakacak olursam a'yı eksi dört buldum ya. Onun yerine yazıyorum. X küp eksi b bölü e, x eksi eksi dörtten x artı dört gelecek. E şimdi burada küp ifade var arkadaşlar. O yüzden e, bunun polinom belirtmesi için x küp eksi b'nin x artı dörde tam bölünebilmesi lazım. Değil mi? Evet. E, o yüzden e, o yüzden arkadaşlar ben b yerine bakın eksi altmış dört ifadesini yazacak olursam x küp artı altmış dört bölü x artı dört ifadesi gelmiş olacak. Buradan da küp açılımından e, x artı dört çarpı işte x kare eksi dört x artı on altı ifadesi gelecek. X artı dört gelecek. Bunlar sadeleştiği zaman bakın x kare eksi dört x artı on altı bir polinom olmuş oluyor. Veya bu b'yi daha kolay bulabilmek için ne yaparız? Şöyle x küp eksi b ifadesi x üzeri artı dörde tam bölünebilecek ya. Evet. O zaman burada x artı dört eşittir sıfır derim. X yerine eksi dört yazarım. Bu eksi dört kökü arkadaşlar bunun da bir kökü olacak. Niye? Tam bölünecek arkadaşlar. Tamam mı? O zaman x gördüğüm yere eksi dört yazarsam eksi dördün küpünden eksi altmış dört gelecek. Eksi b eşittir sıfır olacak. E, kökü olacaksa sıfır olacak arkadaşlar, değil mi? Evet. E, buradan b yerine b, bakın b yine eksi altmış dört olarak bulabilirim. E, benzer şekilde arkadaşlar a'yı bulurken de yine aynı mantığı kullanabilirdik. Nasıl?
Ee, şimdi bakın burada x eksi iki eşittir sıfır dersem x eşittir iki. X yerine iki dediğim zaman arkadaşlar bu yukarısında kökü olacağı için ikinin karesinden dört artı a eşittir sıfır olacak. Buradan a'yı yine eksi dört olarak bulabilirdik. Bu değerleri getirip şurada yerine yazacak olursam b'yi eksi altmış dört buldum. A'yı da eksi dört buldum. Bunlar birbirini götürdü. Ne geldi? on altı geldi. Doğru cevabımız A şıkkı. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. En güzel üniversiteler sizlerin olsun.